Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Tunkahul mer'etu li erba'in. Kadın dört şey için nikahlanır. Yani birisi bir kadınla evlenmek istediği zaman insanların genelde dört sebepten birisini ya da öncelediklerini görmüş oluyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buna işaret ediyor. Kadın dört şeyden dolayı nikahlanır. İnsanlar onları göz önünde bulundurarak kadınlarla evlenirler. Limaliha, birincisi malı ile. Zengindir. Tamam, bir zengin bir kadınla evleneyim der kişi. Veli hasebiha, işte soyu sopudan dolayı, işte şu falanca aileden, falanca aşirettendir diye onu dikkate alır insanlar, onunla evlenmek isterler. Veli cemaliha, güzelliklerinden dolayı, işte bir kaşının teline, saçının teline vuruldum, aşık oldum der. Yani ondan dolayı kişi evlenmiş olur. Veli diniha, bir de dindarlığından, ahlakından, edebinden dolayı. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların uygulamalarını bize gösterdi. İnsanlar bir kadınla evleneceği zaman ya zengindir diye tercih eder, ya falanca aşiretten, kabiletten, soyu sopu şöyledir diye ondan dolayı tercih eder, ya da güzelliğinden dolayı tercih eder, ya da ahlakı, edebi, dindarlığından dolayı tercih eder. Peki bunlardan bizim tercihimiz hangisi olacak? Yani önceliğimiz hangisi olacak? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: "Fazfer bizati dini." Sen dindar olanı seç. Yani ahlaklı, edepli, terbiyeli olanı seç. Teribet yedake, yani pişman olmazsın. Yani ellerin toprağa yapışmasın, yani adeta kafanı duvarlara vurmayasın. Sonra da pişman olduğu zaman o pişmanlık fayda vermez. Bunun için sen tercihin, birinci tercihin, önceliğin dindarlık olsun.